Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Articulate Storyline 360'ta erişilebilirlik ayarları nasıl yapılır, görme engelliler için etkinlikler nasıl hazırlanır bunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet, Articulate Storyline erişilebilirlik açısından gerçekten oldukça iyi bir program. Yani erişilebilirliği çok fazla imkan sağlayan bir program. Şu an halihazırda çalıştığım projelerde, yapmış olduğum çalışmalarda genellikle erişilebilirliği eklemeye çalışıyorum. Açıkçası şunu söylemek gerekir ki erişilebilirlik de ayrı bir zaman isteyen bir şey ve gerçekten teknik bilgi isteyen de bir şey. Şundan dolayı aslında teknik bilgi istiyor. Biz erişilebilirliği nasıl test edebiliriz? Yani oradaki görme engellilerin kullanmış olduğu ekran okuyucular üzerinde yani orada nasıl bir senaryo var, biz onu nasıl test edebiliriz? Açıkçası burada sizlere bunu da test edebileceğiniz bir uygulama göstereceğim. İsterseniz onunla başlayalım. Bu uygulamanın adını ben size söyleyeyim ilk önce. Şöyle bir tarayıcıda açalım. NVDA diye bir tane hatta şöyle Accessibility yazdığınızda download NVDA programını indiriyorsunuz. Bakın şurada download kısmı var. Bunu Windows için buradan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra direkt exe dosyasını çalıştırıyorsunuz. Çalıştırdığınızda da şöyle bir şey görünecek size. Hemen onu açayım ben programı.
NVDA'ya hoş geldiniz iletişim kutusu NVDA'ya hoş geldiniz.
Şimdi burada siz NVDA ile aslında şunu yapabiliyorsunuz. Hazırlamış olduğunuz etkinlik erişilebilirlik testlerini yapıyorsunuz. Erişilebilirlik, yani ekran okuyucuların genel özelliğini size söyleyeyim. Mouse ile ekrandaki nesneleri okumak çok mümkün değil. Burada görme engelli insanlar genellikle klavyeyi kullanarak bunu yapıyorlar ve klavyede aşağı yukarı tuşlarını, sağ sol tuşlarını kullanarak ve Enter Space tuşlarına basarak aslında bir yerlere, oradaki nesnelere erişmeye çalışıyor. Ve klavye üzerinde bulunan her tuşunda bir kısa yolu var. Bu kısa yol olduğu için siz burada bir şeyleri atarken de, atama yaparken, kısa yol tuşlarına bir şeyler atama yaparken de orada seçici olmanız gerekiyor. Yani siz S tuşuna basınca şu olsun, T tuşuna basınca bu olsun diyorsunuz ama orada ekran okuyucularda başka bir kısa yola tekabül ettiği için çakışma oluyor ve sizin atadığınız şeyler uyuşmayabiliyor. Bu anlamda ben size bunların kısa yollarını da göstereceğim. Hani nasıl bir kısa yol kullanmalısınız onu da göstereceğim. Şimdi bu NVDA'yı isterseniz şöyle tamam deyip ben şimdilik bunu kapatacağım çünkü arka planda böyle çok ses olmasın diye.
Tamam select Bootstrap L50 Google Chrome pencere. Kutulaşma bildirimleri. Select Bootstrap L5 Star NVDA menü. NVDA'dan çık iletişim kutusu.
Ve size ilk önce tasarımı nasıl yapacağımıza değinelim. Metin kutusu ekleyip bu metin kutusu ve butonlarla çalışma yapacağız. Mesela şöyle bir şey yapalım. Aşağıdakilerden bir çoktan seçmeli test yaptığımızı varsayalım. Bir donanım değildir. Daha bir şöyle bilgisayar donanımıdır diyelim.
Şimdi böyle bir kutu oluşturduk. Bu kutu içerisinde text yani metin barındırdığı için ekran okuyucuların direkt gördüğü bir kutu. Yani siz bunun erişilebilirlik ayarlarını açmasanız dahi, oraya bir şey yazmasanız dahi text olduğu için içerisinde onu okuyabiliyor. Seslendirebiliyor. Buraya birkaç tane de şey ekleyelim. Buton ekleyelim. Mesela şöyle bir buton ekledim. Bu da seçeneklerim olsun. Microsoft Word seçenek 1, ne diyelim? Google Formlar diyelim. Bu da seçenek 3 olsun. Şimdi burada bir tane çoktan seçmeli etkinlik yaptık. Insert diyeceğim ve Convert to Freeform diyelim. Bunu Pick One etkinliğine dönüştürüyorum. Seçeneklerimi buradan seçeyim. Doğru seçeneği buradan işaretleyeyim. Tebrikler. Doğru yaptınız desin. Maalesef yanlış yaptınız desin. Şimdi bu etkinliğin mantığında şu var. Bunlardan bir tanesini seçeceksiniz. Sonra submit dediğimiz bir butona basacaksınız. Kendisi otomatik oluşturuyor bu submit butonunu. Daha önceki videolardan bu testi nasıl oluşturacağınızı görebilirsiniz. Submit butonuna basınca bunlardan hangisi, yani doğru olan seçiliyse doğru correct şeyi, yanlış olan seçiliyse incorrect sayfası açılacak. Temelde şey böyle işliyor. Şimdi isterseniz bunun nasıl olduğunu bu NVDA uygulamasını da açarak bir bakalım. Bir de şeyi göstereyim ondan önce. Şuradaki metne tıkladığınızda bakın şurada Accessibility, sağ tuşa tıkladığınızda Accessibility diye bir ayar var. Bu metin olduğu için burası zaten otomatik olarak tanımlanıyor ve herhangi bir şey yazmanıza gerek kalmıyor. Şu seçeneği seçerseniz Object is visible to Accessibility, Accessibility Tools. Yani ekran okuyuculara karşı burada bunu aktif etmiş oluyorsunuz. Buna tıkladığınızda özellikle dekoratif bir görsel kullandıysanız ve bu görselde işte ekrandaki her şeyi seslendirdiği için o bir yük oluşturmak istemiyorsanız bunu kaldırabilirsiniz. Yani ben biraz sonra buraya bilgisayar görseli koyacağım örneğin. O bilgisayar görselini görmesi gerekmiyorsa eğer, ben dekoratif amaçla koyduysam Bunu seçerek ekran okuyucuların bunu görmesini engelleyebilirsiniz. Ama biz şimdi bunu seçmeyelim. Shape'lerde de aynı şey geçerli. Şöyle bakalım. Bakalım bunu oraya kaydetmişim. Microsoft Word. Çünkü bu metin tabanlı bir şey olduğu için kendisi otomatik kaydediyor. Şimdi bunun ön izlemesini açacağım. Ön izlemeyi açtıktan sonra da bu NVDA programını açıp bakalım yaptığımız çalışma erişilebilir bir çalışma olmuş mu olmamış mı onu test edeceğiz.
NVDA'ya hoş geldiniz iletişim Xmain Form panosu. Çerçeve tıklanabilir aşağıdakilerden hangisi bir bilgisayar donanımıdır? Microsoft Word seçim düğmesi işaretli değil, klavye seçim düğmesi işaretli değil, Google Formlar.
Evet, bakın kendisi direkt bu sayfadaki şeyleri okudu. Aşağıdakilerden hangisi bir bilgisayar donanımıdır? Bunlardan birisini seçince nasıl seçeceğiz? Şöyle.
Seçim düğmesi işaretli değil Microsoft Word.
Hatta size şöyle yapayım. Bunun bir ayarlarında şey olması lazım.
NVDA ayarları, genel, normal konfigürasyon, iletiş Xmain Form, Review belge.
Vurgulamayı etkinleştirme özelliğini aktif edelim. Ha, bakın nereye okuduğunu göreceğiz.
Seçim düğmesi işaretli değil Microsoft Word. Seçim düğmesi işaretli değil klavye.
Evet.
Seçim düğmesi işaretli değil Google Formlar.
Şu an ben bunları klavyeyle değiştiriyorum. İleri geri butonları, pardon yukarı aşağı butonlarıyla ve sağa bastığınızda harf harf okuyor.
O, O, G, L, E, Aralık, F, O, R, M, L, A, R, A, R, M, R.
Sola basınca da sola doğru harfleri tek tek okuyor. Yani buradaki ekran okuyucunun mantığı bu şekilde ilerliyor.
Seçim düğüm aşağıdaki seçim düğüm aşağıdakilerden hangisi bir bilgisayar donanımıdır? Seçim düğmesi işaretli değil klavye.
Siz şimdi burada geldiniz işte klavyeyi burada görme engelli bir insan bu klavyeyi geldi ve Enter'a bastı.
İşaretli, işaretli.
Bakın işaretli diye geri bildirim veriyor.
Seçim düğmesi işaretli değil Google. Seçim düğmesi işaretli klavye. Seçim düğmesi boş.
Evet.
Düğme playback control bölge volume düğme düğmesi bölge dışı slide navigation dolaşım sınır imi düğmesi submit CTRL artı alt artı S.
Ve sonra ne yapacak?
İletişim kutusu. Tebrikler. Doğru yaptınız. Tebrikler. Doğru yaptınız. Düğmesi continue. Review belge.
Evet.
Review belge.
Ki böyle düşünebilirsiniz.
Düğmesi taşma bildirimi. NVDA NVDA menü.
Şimdilik buradan çıkış yapıyorum.
X.
Çıkış yaptım. Yani temel mantık bu şekilde ilerliyor. Siz burada eklemiş olduğunuz görselin, metnin, herhangi bir şeyin erişilebilirlik ayarları, metinlerini düzenlemeniz gerekiyor. Şuradan Accessibility kısmından. Burada herhangi bir şey de olabilir. Yani siz bir görsel de eklemiş olabilirsiniz. Atıyorum şöyle bir görsel eklediniz. Hemen buraya bir görsel ekleyelim. Ne olsun? Şöyle bir şey yapalım.
Ağaç, meyve diyelim. Bu gerçi Türkçe bir sonuç çıkmayabilir. Hemen şöyle bir şey yapacağım. Şu görseli ben buraya yükledim. Bakın, daha kafanızda oturması için böyle bir örnek yapacağım. Ve şuradaki metinleri değiştiriyorum. Soruyu değiştireceğim. Resimde görmüş olduğunuz meyve hangisidir? Elma, limon, karpuz değil. Şunların şeylerine, tekstlerine tekrardan bakalım. Evet, şu an doğru şekilde görünüyor. Şunu değiştirmemiz lazım. Hemen şunun içerisindekini kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Evet. Şimdi buradaki resim bizim için gerekli bir resim mi, gereksiz bir resim mi? Ona bakacağız. Soru kökümüze baktığımıza göre gerekli bir resim. Yani buradaki resmi bizim tanımlamamız gerekiyor. Ve accessibility ayarlarına girdiğimizde bakın resmin adı yazıyor. Biz burada tanımlayacağız. Ne diyeceğiz? Tabii ki cevabı direkt limon diye yazmayacağız. Burada bir limon resmi var yazmayacağız ama sarı kabukları olan bir meyve. Bir meyve. Ekşi bir tadı var. Resimde hemen şöyle bakalım. Buradaki resimde sapının olduğu kısımda iki tane yeşil yaprağı var. Yaprağı var. Aslında burada cevabı vermedik ama tanımladık. Resmi tanımladık. Çünkü buradaki tanıma göre buradaki cevabı seçecek bu kişi. Şimdi bunu tanımladıktan sonra şöyle düşünelim. Klavye ile aşağıya doğru inerek buradaki soruyu cevaplandıracak. Ama bu aşağı doğru inme sırasında hatta isterseniz şöyle bir şey de yapabiliriz. Direkt submit butonunu biz oluşturalım. Şöyle onayla kontrol et butonu oluşturalım bir tane şuraya. Kontrol et. Ve buradaki trigger'ımızı buraya tanımlayalım. Şu submit pick one trigger'ımızı Bizim eklediğimiz kontrol butonuna tanımlayalım. Ta aşağı kadar gitmesin. Tamam. Şimdi bunun da erişilebilirlik ayarlarına bakıyorum. Ne yazıyor? Kontrol et. Şimdi bunun sırasını belirleyeceğiz. Mesela ekrana ilk tıkladı. Resimde görmüş olduğunuz meyve hangisidir dedi. Aşağı indiğimiz zaman resimdeki, yani resmin tanımını okutmasını isteyeceğim. Ama onu daha geç eklediğim için muhtemelen sırasını sona eklemiştir. Onu nereden değiştirebiliyoruz? Bakın şurada Focus Order diye bir bölüm var. Focus Order'a giriyorum. Sizin buradaki projedeki bütün nesneleriniz burada görünüyor. Ve bu nesnelerin hepsinin sırasını buradan belirleyebiliyorsunuz. Nasıl? Şurada Create a Custom Focus Order dediğinizde sıralamayı buradan yapabiliyorsunuz. Şimdi ilk önce resimde görmüş olduğunuz meyve hangisidir diyor. Sonra seçenek 1'e geliyor. Sonra resme geliyor. Şimdi ben istiyorum ki bundan sonra hemen resim gelsin, resmi okusun, resmi tanımını okusun. Sonra şıklara gitsin tekrardan ve en sonunda da kontrol et butonuna gitsin istiyorum. Bakalım istediğim gibi olacak mı? Save dedim. Burada ön izlemeyi açıyorum ve NVDA programımı da çalıştıracağım şimdi.
Belge. Çerçeve tıklanabilir resimde görmüş olduğunuz meyve hangisidir? Sarı kabukları olan bir meyve. Ekşi bir tadı var. Buradaki resimde sapının olduğu kısımda iki tane yaprağı var. Grafik elma seçim düğmesi işaretli değil, limon seçim düğmesi işaretli değil, karpuz seçim düğmesi işaretli değil, kontrol et. Resimde görmüş, grafik, resimde görmüş olduğunuz meyve hangisidir?
Tamam. Şimdi bunu bakın benim istediğim gibi oluşturdu. Sırayı ona göre ayarlamıştık. İlk önce resimde görmüş olduğunuz meyve hangisidir dedi.
Resimde görmüş olduğunuz meyve hangisidir? Grafik sarı kabukları olan bir meyve.
Sonra bakın buraya geçti.
Ekşi bir tadı var. Buradaki resimde sapının olduğu kısımda iki tane
Yani focus order'ını biz ayarladık. Sonra elmaya geçti.
grafik yaprağı var. Seçim düğmesi işaretli değil elma. Seçim düğmesi işaretli değil limon.
Sonra limona. Sonra karpuza.
Seçim düğmesi işaretli değil karpuz. Seçim düğmesi işaretli değil limon.
Bunu işaretledim.
İşaretli değil. Seçim düğmesi kontrol et. İletişim kutusu.
Kontrol ete bastım ve bakın doğru sayfası çıktı.
Continue düğmesi. E. Resimde görmüş olduğunuz meyve hangisidir?
Şimdi şunu söyleyeceğim. Buradaki örnekten aslında kafanızda bir şey canlansın. Erişilebilirlikle alakalı etkinlik yaptığınızda muhakkak submit ya da kontrol butonlu bir etkinlik yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü klavyeyle bir şey seçtiğinde direkt açılmasından ziyade bir şeyi seçip sonrasında onu kontrol et butonuyla yani bir şekilde denetlemesi daha uygun olacaktır erişilebilirlik açısından. Ve etkinliklerinizde bu şekilde erişilebilirlik ayarlarını kullanabilirsiniz. Şimdi şunu ben yine bir kapatacağım tekrardan.
Taşma bildirimi. NVDA'dan çık iletişim kutusu.
Son bir şey daha göstereceğim. Siz isterseniz trigger'larla da focus ayarlayabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse şöyle bir şey yapalım isterseniz. Şuraya bir tane metin ekleyeceğim. Bu metin Elma seçeneğini seçtiniz desin. Böyle bir metin ekledim. Hatta şunun yanına koyayım şöyle. Bir tanesi için örnek vereceğim. Şimdi bizim triggerlarımızın içerisinde set focus order diye bir trigger'ımız var. Ben elma seçeneğini seçtikten sonra beni buraya yönlendirecek. Yani buraya focus olacağım ve ondan sonrasında da bana bunu okuyacak. Nasıl yapabiliriz onu? Hemen şuradan bir trigger ekliyoruz ve set focus diye bir tane trigger'ımız var. Elma seçeneğini seçiniz, seçtiğinizde odaklan dedim. Ne zaman? Elmanın state'i seçili olduğunda. Yani burada bakın şöyle focus order'a bakalım. Bu en son eklediğim seçenek en sonda duruyor. Ama ben bu trigger'la hemen şundan sonra yapacağım bir eylemde en sonda görünen bir nesneye de fokuslanabiliyorum. Onu da isterseniz örneğini bir görelim. Bu arada Microsoft Windows'un içerisinde kendi erişilebilirlik programı da var.
NVDA'ya hoş geldiniz iletişim kutusu NVDA'ya hoş geldiniz.
Ama bu daha sağlıklı çalışıyor.
Xmind levye belge.
O yüzden NVDA yüklemenizi tavsiye ederim.
Untitled bir belge. Grafik sarı kabukları olan bir grafik yaprağı var. Seçim düğmesi işaretli değil elma.
Şimdi elmaya seçili hale getiriyorum.
İşaretli. Elma seçeneğini seçtiniz.
Gördünüz mü? Yani elma seçeneğini seçtikten sonra buraya geldi.
Bu elma seçim düğmesi işaretli 1/3.
Evet. Bu şekilde focus order'ınızı da ayarlamanız mümkün.
Windows Forms Parking Indoor. Taşma bildirimi. NVDA menü. NVDA'dan çık iletişim kutusu.
Ben bunu tekrardan kapatıyorum. Yani erişilebilir etkinlikler oluşturmak için bu şekilde bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Articulate Storyline'da bunları yapmanız kolay ama tabii ki teknik bu şekilde bilgiler gerekiyor. Bunu bu videoyu izledikten sonra bence daha rahat olacağınızı düşünüyorum bu konuda. Ve bu NVDA programını yüklediğinizde otomatik olarak zaten siz de görme engelli bir kişinin nasıl, hangi gözle gördüğünü, hangi şekilde düşündüğünü hayal etmeniz de kolay oluyor. Ve ona göre etkinlik geliştirebiliyorsunuz. Bu daha rahat oluyor açıkçası. O anlamda bu programdan da destek almanızı tavsiye ederim. Tabii ki burada görselliğe çok önem vermenizden ziyade bence bu şekilde daha çok text bazlı, yani metin bazlı şekiller kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi bundan sonraki etkinliklerde ben sizlere şey de anlatacağım. Özellikle sürükle bırak etkinliğinde erişilebilir bir sürükle bırak etkinliği hazırlama konusunda Articulate Storyline'da yani tam düzgün bir erişilebilir etkinlik oluşturduğunu görmedim. Onunla ilgili çeşitli varyasyonlar var ama ben size bundan sonraki videoda sürükle bırak etkinliğini erişilebilir hale nasıl getiririz tam anlamıyla onu göstermeye çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.